Evet kıymetli Taşacak Bu Deniz takipçileri. Şu anda telefon bende ve sette sizlere oyuncu arkadaşlarımdan yapım ekibine, prodüksiyondan rejiye kadar yakalayabildiğim herkesle neler yaşıyoruz bunları göstereceğim. Set turumuz başlıyor efendim. Efendim. Şöyle hızlıca yürüyerek geliyoruz. Hemen burada yakaladığım birisi var. Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Her hafta sizi ekran basına bekliyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hızlıca bir atlayışla buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, Trabzon'dan katılıyorum.
Sizi tanıyalım.
Ben Zeynep Atılgan. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Bir tane spoiler versene bize.
Tamam.
Yok canım. Biz de mi geliyoruz?
Ama biraz ekmek parası kazanma vakti değil mi?
Hemen bir gideyim. Hemen geliyorum. Sete gidip geliyorum.
Biraz.
Hande Hanım nasılsınız? Hemen geliyorum.
İyiyim efendim, sizler nasılsınız?